Merhabalar. Ü harfimizin üzüm etkinliği için ihtiyacım olan malzemeler yapıştırıcı, makas ve 3 adet renkli karton. Bir tanesinden altını yapacağım. Bir tanesiyle üzerinin süslemelerini yapacağım. Yeşilden de yaprak yapacağım. Üzüm yaprağı. Malzemelerimizi hazırlıyoruz ve daha sonra yapımına geçiyoruz. Evet, taban için kullanacağım turuncu kağıdımı farklı bir renkte mor da kullanabilirsiniz. Mor da güzeldi. Bir sap ve bir üzüm için şöyle alt üstü geniş, altı biraz daha dar bir üzüm meyvesinin şekli gibi, yani şöyle bir şey çiziyorum. Bunu buradan çıkaracağım. Şu şekil güzel diye düşünüyorum. Bunu kesiyorum. Daha sonra devam ediyorum. Evet, üzümümün taban kısmı hazır. Şimdi üzerindeki süsleme kısmını yapacağız. Üzerine süslemeleri için sarı kağıttan şöyle ince ince şeritler kestim. Bunları ikiye böleceğim bir de. Daha sonra üzerlerine de Ü harfimizin kelimelerini yazacağım. Evet. İkiye böldüm kağıtları. Üzerlerine de Ü harfi kelimelerimi yazdım. Şimdi bunları yuvarlak yuvarlak yapıştıracağım. Daha sonra da üzerini süsleyeceğim. Evet. Kelimelerimi yazdım ve yuvarlak yuvarlak yapıştırdım. Biraz daha ihtiyacım var. Tamamını kaplamak istiyorum. Turuncu yerin, turuncunun çok görünmesini istemiyorum. Bu yüzden biraz daha yapacağım. Evet, yuvarladığım yüzük, yine içinde Ü olan yüzük şeklinde yuvarladığım üzümlerimi kenardan başlayarak yapıştırıyorum. Evet, tümüne kelimeleri yazarak sırayla takıyorsunuz. Sırayla takınca daha rahat oluyor. Şöyle aralara takmak çünkü daha zor. Evet, diğerlerini de yapacağım.
Hepsini katlayıp yapıştıracağım. Yüzük yüzük şeklinde. Bakalım neye benzeyecek. Evet, şu şekilde katlıyorum. Hem şurasına hem dışına, sadece şuralara yapıştırıcı sürüyorum. Şuraya ve şuraya, daha sonra da yapıştırıyorum. Evet, üzümüm hazır. Gördüğünüz gibi yapıştırdım hepsini. Ben bazılarını boş bıraktım. Ama siz hepsine mutlaka kelimelerinizi yazın. Şimdi bir de buraya bir yaprak yapacağım. Yaprağı da Google amcaya üzüm yaprağı diyoruz. Orada bir yaprak çıkıyor. Telefonun üzerine üzüm yaprağı çizeceğimiz kağıdımızı koyuyoruz. Üstündeki şekilden yaprağımızı çıkarıyoruz. Daha sonra da yaprağımızı kesince şuraya bir iki tane yaprak yapıyoruz. Evet, üzüm yaprağım telefondan çizince şu şekildeydi. Bunu da yeşil yapraklarımın üzerine koydum. Bir tane böyle kestim daha doğrusu. İki tane de şöyle yeşil kestim. Bunları da üzümümüze yapıştırıyoruz. Dilerseniz bunların üzerine de cümle ya da kelime yazabilirsiniz. Şöyle saplar arkada kalacak şekilde yapıştıracağım. Önden güzel görünsün diye. Evet, bunu da bu şekilde yapıştırıyoruz. Daha sonra etkinlik duvarımıza <laughs> yine Ü harfimizin etkinliği olarak bunu yapıştırıyoruz. Evet, üzümüm hazır. Yapıştırıcımı da yapıştırdım. Siz bütün üzümlere Ü harfiyle bir kelime yazın. Yaprakları da dilerseniz yazabilirsiniz. Artık bunu duvarımıza yapıştırabiliriz. Evet, üzümümüz duvara asıldı. Boş yaprakları da, boş üzümlere de siz dediğim gibi doldurun. Üzümümüz hazır. Sarı sarı üzümler. Üzüm üzüm, iki gözüm. Evet, Ü harfimizin üzüm etkinliği de bu kadar.